Şu ileriden sağdan gireceksin.
Bak bakayım arkadan gelen var mı? Çabuk.
Yoklar yoklar.
Tamam. Buradan mı?
Evet.
Heh. Kalp damar servisi. Kan alacaklar yemin ediyorum, kan. Allah'ım benim ne günahım vardı ya. İki taraftan doğrayacaklar beni. Ha bir de abim var, üç. Ulan Ateş, ulan Ateş.
Açmıyor abi.
Kaç saat oldu babuş? Hayırdır?
Öğreneceğiz abi. Öğreneceğiz.
Çıkar beni buradan! Tutamazsın beni burada ya. Çıkar beni!
Vazo mu?
Nazo abi.
Bak ben sinirleniyorum. Çok sinirleniyorum. Cengiz böyle olmasın bunlar.
Affedersin abi.
Edemem ki. Nasıl edeyim? Böyle hıyarlık olur mu? Ne arıyor lan o boza kızın odasında? Ha? Ya kendini kesse? Yaşatır mıyım ulan sizi burada? Ha?
Baba! Çıkaracaksın beni buradan. Tutamazsın beni burada. Onun başına bir şey gelsin seni affetmeyeceğim. Çıkar beni buradan. Ya tutamazsın beni burada. Çıkar beni baba.
Oo, eşek ölüsü bu be.
Kusacağım şimdi ya.
Burası mı şu annevi?
Evet, babasından kalma kimse kalmıyor ama.
Kelebek o.
Evet, evet.
Oh.
Nerede şimdi? İçeride mi bu herif?
Oğlum sen nasıl iş yapıyorsun lan? Yusuf adam kaçırtmış bize.
Abicim girmeyelim bu işe dedim. Yusuf'a güvenilmez dedim. Dinletemedim ki.
Ya nereye dedin oğlum? Nereye dedin? Ben nereden bileyim bu adam bu kadar manyak olduğunu?
Dedim dedim girmeyelim bu işe dedim. Daha ne şekil söyleyebilirim? Bagajda adam kaçırdığını bilsem onu da derdim.
Ya siz tartışırken adam burada öldü öldü. Açın şunu.
Aç hadi aç.
Yeminle öldü ya, sesi de çıkmıyor.
Oo. Bu kim ya?
Bayılmış mı lan? Bak bakayım bir.
Yaşıyor. Oh. Da buna yaşamak denirse.
Ya ağzı burnu da yara bere içinde.
Ne olmuş? Ne yapmışlar buna ya?
Fena dövmüşler.
Şş, hadi gel çıkartalım. Şu ipi al. Dur ellerini çözüyorum. Şu ağzını aç. Kafa bende. Hadi.
Tuttum, çek.
Ağır olsaymış. Tut tut tut. Yasla.
Aslı bir su mu bir şey getir şuradan. Ön koltukta vardı.
Hadi abicim gel kendine.
Lan! Lan! Lan sen kimsin lan? Lan!
Asıl siz kimsiniz lan?
Bırak lan onu elinden.
Daha dayak yemem benden, ne olacaksa olsun.
Oğlum kim dayak atıyor sana, manyak mısın?
Ya biz seni kurtardık, bir sakin ol.
Suya at. Atsana kızım suyu.
Kızım mızım lan, dilini keserim senin ha.
Aç şu kapıyı, çıkacağım ben.
Bak birader, Yusuf'la senin ne alıp veremediğin var bilmiyorum ama biz Yusuf'un adamları değiliz.
Siz kimsiniz lan o zaman?
Lan oğlum biz arabayı almaya geldik, arabayı.
Oğlum araba benim, sen niye almaya geliyorsun?
GBT'si temiz herif aramışlar belli ki. Biz ne bilelim lan bagajda biri var.
Senin mi lan bu araba şimdi?
Aç bak ruhsata. Şşş. Fırdama orada kal.
Bak kardeşim. Yusuf'u tanımam, bilmem etmem, alakam yoktur.
Yalan söyleme.
Yalan malan oğlum, indiririm lan ben bunu. Bunu az dövmüşler ya, kalk veriyorum ben heriflere.
Yusuf mu soktu seni buraya?
Arabanın anahtarlarını ver. Neredeyiz biz? Alo! Size diyorum neredeyiz biz?
Bağırma lan!
Bodrum.
İyi. Bir işe yaradınız bari.
Bak manyak kardeşim. Araba seninmiş. İyi, hoş, güzel. Ama polis de bu arabanın peşinde. Arabayı kim kullanıyordu ha? Biz, değil mi? Yani bizim peşimizde polis. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Karakola gideceğiz. Bir yanlış anlaşılma olmuş diyeceksin. Seni buraya kim tıktıysa onu şikayet edeceksin. Sen yoluna, biz yolumuza.
Evet, bu işle bir ilgimiz olmadığını söyle ya. Bak, biz seni Yusuf'un elinden bilmeden kurtardık. Sen de bizi bu meseleden kurtar, ödeşelim.
Çantayı ne yaptınız?
Hah, bir de çanta çıktı başımıza.
Ne çantası lan?
Lan safa yatmayın. Dokundunuz mu çantaya?
Lan çanta manta bilmiyoruz biz.
Bagajda getir.
Bak benim iyice canımı sıkmaya başladın sen ha. Oha.
Para mı o?
İyi bari. Dokunmamışsınız paraya.
Yıldız? Neredesin? Telefonlara da bakmıyorsun.
Avukat. Avukat nerede?
Ne oldu?
Yok bir şey.
Ne oldu anlat.
İyiyim dedi.
Evren mi? Bu ne? Ne yaptı sana? Nerede lan o? Nerede?
Sakın Faryalı, sakın. Gitmeyeceksin.
Kemiklerini kıracağım onun.
Hayır, gitmeyeceksin.
Kılına dokundurtmam seni.
Karışmayacaksın. Dur dedim. Otur şuraya. Konuşacağız. Çabuk otur, dinle. Beni dinle. Otur şuraya. Oturur musun? Halim mecalim yok zaten. Oturur musun şuraya? Beni dinle. Faryalı, dinliyor musun beni? Gözüme bak. Beni zor durumda bırakma. Bu meselede yerin yok senin.
Faryalı. Senin aldığın nefes bana destek. Ben istemiyor muyum başımı senin omzuna koymayı? Hı? Ama yapamam. Haklıyken haksız duruma düşürme beni. Çocuklarımın karşısında boyun eğdirme bana. Lütfen.
Ne yapalım? Duran mı böyle?
Dur. Dur Faryalı. Senin durman bana yeter.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.